Accessland'e hoş geldiniz. Bu bölümde sürdürülebilir tarımın başarı hikayelerini konuşacağız. Bu tarım modelini benimseyen çiftçilerin, toplulukların, şirketlerin veya ülkelerin karşılaştıkları zorlukları aşarak sürdürülebilirlik hedeflerine nasıl ulaştıklarını anlatan örnekleri sizinle paylaşacağız. Bu hikayeler tarımda sürdürülebilir uygulamaların çevresel ve ekonomik faydalarını gösterir. İşte bazı dikkat çekici sürdürülebilir tarım başarı hikayeleri. İlki Hollanda'dan geliyor. Hollanda'nın yüksek verimli ve sürdürülebilir tarım sistemi. Hollanda tarım alanında dünya liderlerinden biri olarak kabul edilir. Ülke tarım alanında sahip olduğu sınırlı kaynakları en verimli şekilde kullanarak dünyadaki en büyük ikinci tarım ürünü ihracatçısı haline gelmiştir. Hollanda topraksız tarım, dikey tarım ve hassas tarım teknolojilerini kullanarak hem su tüketimini hem de kimyasal kullanımını büyük ölçüde azaltmıştır. Özellikle sera tarımı ve hidroponik sistemler yüksek verimlilik ve sürdürülebilirlik açısından diğer ülkelere de örnek teşkil etmektedir. İkinci örnek Hindistan. Hindistan'daki doğal tarım hareketi Zero Budget Natural Farming olarak adlandırılıyor. Hindistan'da Andhra Pradesh eyaletinde başlatılan Zero Budget Natural Farming ya da kısa adıyla ZBNF hareketi düşük maliyetli ve doğal yöntemlerle tarımsal üretimi teşvik eden bir yaklaşımdır. Kimyasal gübre ve pestisit kullanımını ortadan kaldıran ZBNF, yerel ve geleneksel bilgi birikimini modern tarım teknikleriyle birleştirir. Bu hareket çiftçilerin maliyetlerini düşürerek borç yükünü azaltmış ve sürdürülebilir tarım uygulamalarının yaygınlaşmasını sağlamıştır. Hindistan'ın diğer eyaletlerinde de hızla yayılan bu yöntem birçok çiftçinin hayatını değiştirmiştir. Üçüncüsü ise Amerika. ABD'deki karbon çiftçiliği hareketi. ABD'de çiftçiler karbon çiftçiliği olarak bilinen bir yöntemi benimseyerek tarımın karbon emisyonlarını azaltmaya yönelik büyük adımlar atmaktadır. Karbon çiftçiliği toprakta organik madde birikimini artırarak karbonu toprağa geri kazandırmayı hedefler. Bu yöntem aynı zamanda toprağın verimliliğini artırır ve erozyonu önler. ABD'deki birçok büyük tarım işletmesi bu yaklaşımı benimseyerek sürdürülebilirliği artırmakta ve çevresel etkilerini azaltmaktadır. Bazı çiftçiler bu yöntemlerle karbon kredisi elde ederek ek gelir de sağlamaktadır. Dördüncüsü ise Afrika'daki çölleşmeyle mücadele eden Büyük Yeşil Duvar Projesi'dir. Afrika'da Sahel bölgesindeki çölleşmeyi durdurmayı amaçlayan Büyük Yeşil Duvar Projesi, sürdürülebilir tarımın en etkileyici başarı hikayelerinden biridir. Bu proje, Senegal'den Cibuti'ye kadar uzanan bir alanda ağaçlandırma ve sürdürülebilir tarım teknikleri kullanarak toprak verimliliğini artırmayı hedefler. Bölgedeki köylüler ekosistemleri iyileştirmek ve tarımsal üretimi artırmak için agroforestry'yi ve diğer sürdürülebilir yöntemleri benimsemiştir. Proje hem çevresel hem de ekonomik olarak büyük bir başarı elde etmeye devam etmektedir. Böylece bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Bizimle kalın, Accessland'de kalın.